Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Hello Neighbor videosuyla daha tekrardan sizlerle birlikteyiz. Artık Hello Neighbor'un gerçek ikinci oyunu çıktı ve bu oyunu oynayacağız arkadaşlar. Daha Alpha 1 sürümündeyiz. Gireceğiz bakalım bu oyunda bizi neler bekliyor. Birden farkı ne bu ikinci oyunda? Bunlara göz atacağız. Bu ön inceleme gibi video olacak arkadaşlar. İkinci videomuzda ise tabii ki de oyunu bitirmeye çalışacağız. Bakalım başarılı olabilecek miyiz? Çok merak ediyorum. Ben çok heyecanlıyım. Uzun zamandır bekliyordum. Şimdi New Game deyip başlıyoruz. Bakalım hikayemiz ne? Bizi neler bekliyor, neler değişmiş. Hemen bakalım. Aha. Aa. Wilson kayıp diyor. Wilson. Aa, burada Wilson. Nasıl kayıp? Lan Wilson'ı biri kilitledi, sakladı da. Aa, o kuş. O kuş arkadaşlar Hello Ghost oyundaki o kuş. Evet, kuş galiba bu. Wilson'ı yakalayıp gördüğünüz gibi şey yaptı. Bir dolaba kilitledi. Anahtarını da buraya bıraktı ve ateş de var orada. Oha. Bende bir tane dürbün var şimdi. Ha, içinde neler var? Bakayım. Bu ne işe yarıyor? Aldım. Şimdi. Evet. Şöyle bırakıyoruz. Böyle alıyoruz. Bunu da al. Başka neler var? Bunu da alalım. Oğlum bu nasıl araba? Bu nasıl araba? Tamam. Oyunun grafikleri falan bayağı güzel olmuş. Burası bir şehir gibi bir şey değil. Ama şöyle bakayım. O diğerki şeylerimi nasıl açacağım? Aa, burası kamera. Kamera. Al şunu. Dur şuna bakayım. Dürbünle. Evet, dürbünle etrafa bakabiliyoruz. Tamam. Ver bakayım. Nerede o? Attığım şey nereye gitti? Aha, ha burada. Tamam. Ver bakalım. Evet. Şöyle her tarafa tek tek bakmaya çalışacağım arkadaşlar bu videoda. Neler var neler yok diye de nasıl bakacağım çok merak ediyorum. Şu evden bir başlayalım. Baya baya değişik şeyler var. Buraya giriş yok mu? Bu ne? Kutu. Tamam, kutuyu anladık. Burada bir şey. Burada bir şey yok zaten. Buraya bakmaya gerek yok. Burada bir araba var şöyle. Tamam. Devam edelim. Aa, burada bir yol daha var. Yol devam ediyor. Şuraya giriş var mı? Şuraya giriş yok. Buraya giriş yok. O zaman büyük ihtimalle şurada bir tane ev vardı. Oraya gideceğiz arkadaşlar ama ben şuraya da bir bakmak istiyorum. Burada neler var? Aha. Burası ne? Burası ne? Oha, gizli bir kapıya benziyor burası ama giremiyoruz. Daha fazla giremiyoruz. Devam edelim yolumuza. Koskoca Wilson'ı yakaladı ya. Koskoca Wilson'ı bir kuş yakaladı arkadaşlar. Böyle bir şey olamaz. Şurada benzin istasyonu var. Oğlum burada her yerde bir şey var. Bu ne? Aa, kedi değil mi lan bu? Lan pisi pisi. Pisi pisi. Tamam. Wilson'ı hangi eve koydu ki? Onu bulmamız lazım. Burada da bir şey yok. Tamam. Şu benzin istasyonuna bakmak istiyorum bir. Şu karşı tarafta da bir sürü evler var. Oralara da gidebiliyoruz.
Ha, buradan sesler geliyor. Şu arabaya bir bakalım. Araba açılıyor mu? Açılmıyor. Bakayım. Burada da bir şey yok. Allah Allah. Giriş yok arkadaşlar oraya da. Neresi kaldı bakmadığımız? Oğlum bir sürü ev var. Hangi birine bakacağım ben bunların? Bu kapı açılıyor mu? Aa, kapı açıldı. Kapı açıldı. Selamünaleyküm. Burada bir şey var mı? Bakayım. Burada da bir şey yok. Burada da bir şey yok. Şuradan yukarıya çıkabileceğimi düşünüyorum. Çıkamıyormuşuz. Tamam. Güzel. Burada da hiçbir şey yok. Tamam. Çık buradan da. Şimdi şuraya gidelim. Şurada da bir evler falan var. Wilson hangi eve kilitledi ya? Aha. Kesin burada da bir şeyler var. Bak her yerde bir sürü giriş falan var. Tamam. Şöyle devam edelim. Yol devam ediyor böyle. Yol devam ediyor. Yukarıya da aslında bir gidişler falan vardı ama şöyle bir bakalım. İyice devam edip. Zaten buradan da bir giriş varmış. Aynen. Buradan da bir giriş varmış. O zaman şuraya girmenin bir yolunu bulalım. Buradan girebilir miyim? Buraya girdirtmiyor. Buraya girdirtmiyor. Aha. Buradaki merdiven. Merdivene bakalım. Lan heh. Çıktık. Burası açılıyor mu? Açılmıyor. Şurada da bir merdiven var. Şöyle geçelim. Bakayım. Lan oğlum aşağı aşağı düşme, aşağı düşme. Neredeyim ben? Heh, tamam dur. Şöyle yukarıya çıkamıyoruz. Çıkamıyoruz. Allah Allah. Wilson hangi eve kilitledi acaba arkadaşlar? Bu çok gizemli bir oyun olmuş böyle. Buralarda herhangi bir şey yok. Buralarda herhangi bir şey yok. Tamam. Şöyle devam edelim yolumuza. Bakayım. Bu benzin istasyonunda bence bir şeyler var ya. Aa, şurası ne? Buraya girmiş miydim? Kapak açılıyor mu? Kapak açılmıyor. Burada da bir şey yok. Tamam. Burada aslında giriş var diye düşünüyorum ama bir şekilde girişi falan bulamadım. Wilson hangi evde olabilir? Wilson hangi evde olabilir? Şuradan devam edeceğim. Şu yukarıdaki evler falan gidebiliyorsak oraya bakacağım. Aa, buraya gelmemiştim bak. Uyku tulumları falan var. Uyku tulumları falan var. Burada da var. Tamam. Şöyle aha, şuraya da bakalım. Şuraya da bakalım. Hangi evde olduğunu daha bulamadık arkadaşlar. Wilson'ı nasıl kurtaracağız? Çok merak ediyorum. Burada bir şeyler var mı? Burada bir şeyler yok. Suya girip de yolun karşısına geçelim. Hop. Hop, yüz bakalım. Lan suyun içinde koşuyorum. Oha! Bir iki başardım. Suyun içinde koşuyorum. <laughs> Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. Şuradan geçer mi? Geçmiyor. Yol boyu devam edelim. Allah Allah. Buralara giriş nereden acaba?
Bakayım. Ben oyunu restart demek istiyorum arkadaşlar. Neden? Çünkü o Wilson'ı koyduğu evi daha iyi görmek istiyorum. Dur bakalım. Evi gösteriyor muydu? Şöyle new game dedim. Tekrardan zaten gördünüz. Evet. Evet. Bir araba burası. Bak burası bir araba. Arabanın vitesi falan var. İyice bir dikkatli bakalım. Bir tane dolaba koydu o. Ha, mavi bir tane ev arkadaşlar. Üstünde kırmızı kilit var. Tamam, anladım. Mavi bir tane ev. Mavi ev. Üstünde kırmızı kilit var. Üstünde kırmızı kilit olan mavi evi bulacağız şimdi. Ben zaten dürbünle oraya bakıyorum. Dürbünle oraya bakıyorsam mavi ev. Bakayım. Aha. Burası işte. Burası arkadaşlar. 2 saattir evi arıyoruz. Tamam. Wilson'ın olduğu ev burası. Kapı açılıyor mu? Açıldı. Şimdi eve iyice bakalım. 2 saattir bu evi arıyorum ya. Aç, burada neler var? Burada bir şey yok. Tamam. Bunu geç. Buzdolabında bir şey var mı? Yok. Bu ne? Bunu alabiliyoruz. Alıp şeyi bulamadım ama. Buraya anam. Biri geliyor sanki. Yukarıda ses var arkadaşlar. Bak bak dolaşıyor, orada dolaşıyor. Ama ben burayı nasıl açacağım? Burayı nasıl açacağım? Ha, açılıyormuş, direkt açılıyormuş. Tamam, yakalandık yakalandık. Lan bırak beni. Oha, evden fırlattı. Çüş, beni evden fırlattı lan. Dur bir resmini çekeyim bu evin. Gayet güzel. Sen beni evden nasıl fırlatırsın? Dur evin bu tarafına bakalım bari. Aç kapıyı. Bir şey yok. Aha geliyor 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 sanki. Bu ne lan? Burası açılmıyor arkadaşlar. Burası açılmıyor. Bir kasa. Ha, önce dezenfektan. Ha, banyoymuş burası. Tamam, ben de kapı sandım. Kasa falan sandım ama. <laughs> Kafama fırlattı. Sen kimsin lan? Koş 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 koş. Yukarıya yukarıya yukarı yukarı. Aç kapıyı, kapıyı aç. Lan kapıyı aç. Ha, kapıyı açamıyoruz arkadaşlar. Kapıyı az önce bu kuş açmış. Evet, kapıyı az önce bu kuş açmış. Evet, beni aldı gene dışarıya fırlattı. Peki ben oraya girişini evin dışından bakalım o zaman. Evin dışından girebileceğim bir yer var mı? Burası açılmıyor. Buraya için mavi kilit lazım. Mavi kilit lazım. Buradan direkt içeriye girebilir miyim? Yok. Şuradan tırmanacak bir şey var mı? Tırmanacak bir şey. Bakayım. Tırmanacak herhangi bir şey yok. Ben buraya düştüm. Şuradan çıkalım bir dakika. Çık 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 çık. Tamam. Güzel. Bir saniye. Şu yoldan bir gidelim. Burası ne?
Oğlum bir anahtar falan vereydiniz ya. Boşa mı geldim ben buraya? Bir anahtar falan iyiydi olurdu. Üst kata nasıl çıkacağız? Üst kata çıkmak lazım bir. Burada merdiven var, yarısı kırılmış. Şurada aha kol, bir şey yapamıyoruz. Tamam, evin diğer tarafına bakalım. Evin diğer tarafına bakalım. Aha araba. Lan. Arabaya bindim. Arabaya bir şey yapamıyoruz ama. Arabaya bir şey yapamıyoruz. Tamam. Şimdi. Yakalandım. Arkamdaymış ya. Arkamdaymış. Yakaladı beni. Bunun dışarı çıkmasını falan beklerim o zaman. Lan beni alıp. Lan nereye götürüyorsun? Oha bak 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 bak. Senin ağzını bunu kıracağım ben şimdi. Bak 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 manyak. Wilson'ı yakaladı ya. Gel gel gel. O beni kovalasın. Koş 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 koş. Lan kapıyı açın Wilson. Wilson'ı kurtarmak istiyorum. Buradan nasıl geçeceğiz? Buradan nasıl geçeceğiz? Yolu bulmamız lazım bir şekilde. Ha takıldı orada. Baka girdi. Baka girdi. Ama yakalandık ya. Yakalandık ya. Wilson'ın evini buldum arkadaşlar. Wilson'ı sakla... Anam. Anam baka girdi. Oyun baka girdi. Oyun baka girdi arkadaşlar. Oyun baka girdi. Neyse. Bu videomuzun burada sonuna geldik. O Wilson'ı kurtarmamı istiyorsanız, bu Alpha 1 sürümünü bitirmemi istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Ekranda çıkan diğer tıklayabilirsiniz. Sonra çok güzel videolar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. O Wilson'ı kurtaracağız. Bay bay.